Evladım bakar mısın? Çınaraltı Karakolu nerede?
Görmüyor musun teyzeciğim? Burada işte.
Ay, görmemişim, kusura bakma.
Estağfurullah ama sizin polisle ne işiniz olur teyzeciğim?
Ya benim polisle bir işim yok da oğlum burada asker, Sait Astsubay, tanıyor musunuz?
Aa, tanıyorum. Sen onu ziyarete geldin.
He.
Ama çok yanlış günde geldin teyzeciğim ya. Bugün Kenan Paşa gelecek buraya. Ya tanklar, jipler, askerler böyle dolacak burası yani. Toz duman olacak ortalık.
Ne oluyor? Ne yaparsınız?
Bekliyoruz bakalım komiserim.
Hı.
Ya bir bando falan mı ayarlasaydık amirim? Böyle kuru kuruya karşılama mı olur?
Hı, doğru dedin onu Selahattin, doğru dedin ama geç dedin. İlk defa doğru bir şey dedin, onu da geç dedin. Şimdi bando takımını sen ağzından yaparsın.
Olur amirim, yaparım.
Şaka dedim onu Selahattin, yapma öyle bir şey, tamam? Yapma.
Sait.
Anne niye beklemiyorsun? Bir saattir otogarda seni arıyorum.
Ne yapayım oğlum, servis var dediler, bindim geldim.
Anneciğim telefonda dedim ya beni bekle diye. Neyse neyse hoş geldin. Ver elini öpeyim.
Ay bıldırcınım benim, nasıl da özlemiş annesi.
Anne hadi gel seni eve götüreyim hadi.
Komutanım, Kenan Paşa ne zaman gelecek?
Kenan Paşa mı?
Evet. Söylemiştiniz ya.
Ne Kenan Paşa'sı ya? Ben öyle bir şey mi dedim?
Evet. Büyük patron gelecek dediniz komutanım.
Geldi işte.
Ha. Büyük patron anneniz mi?
Evet.
Ay canım yavrum benim. Biliyor musunuz rahmetli babası da hep öyle söylerdi. Büyük patron derdi bana.
Yoksa siz büyük patronu Kenan Paşa mı sandınız?
Yok ya.
Yok yok komutanım, biz sanmadık. Aha bu sandı.
Yok ya.
Sait hadi.
Ah be Recep abi.
Ne yaptın biz?
Sirk maymununa çevirdim.
Bir dakika kaçarsın. Bir dakika kaçarsın.